Her iki tarafın karesini alalım. Birinciden x eksi 1 gelecek. Birincinin karesi. İkincinin karesinden x artı 3 gelecek. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katından 2 çarpı kök içinde çarparsak x kare artı 2x eksi 3 gelecektir. Sağ tarafta da 4x dışarı çıkar. Sol tarafta köklü ifadeyi yalnız başına bırakalım. 2 çarpı kök içerisinde x kare artı 2x eksi 3. X eksi 1 ile x artı 3'ü diğer tarafa atarsak burada 2x 4x'ten çıkardığımız zaman 2x olarak kalır. 3 eksi 1 2 yapar. Diğer tarafa eksi 2 olarak geçer. Bu ifade de iki parantezine alınabilir. 2 çarpı x eksi 1 yapar. Buradaki çarpım olan 2'ler gider. Dolayısıyla kök içinde x kare artı 2x eksi 3 kök içinde kök dışında x eksi 1'e eşit olur. Tekrar karesini alalım. X kare artı 2x eksi 3. X eksi 1'in karesi x kare eksi 2x artı 1 oldu. X kareler birbirini götürür. Eksi 2x'i diğer tarafa atarsak 4x olur. Eksi 3 sağ tarafa gider. Artı 3'ten 4 olur. X eşittir 1 olarak çıkar. Şimdi kontrol edelim. Karesini aldıktan sonra buraya baktığımızda bu kökten dışarıya negatif çıkmaması gerekiyor. 1 yazdığımızda 2 çarpı 1 2, 2 eksi 2'den 0 kabul edilebilir. Diğer tarafa bakıyoruz. 1'in karesi 1, 2 kere 1 2, 2 artı 1 3, 3 eksi 3'ten de 0 geldi. Burada problem yok. Orijinaline baktığımız zaman burası 0 yapar. 3 1 daha 4, karekök 4'ten 2 olur. Burası da 4 kere 1'den 4, karekök 4'ten 2 olacaktır. Yine denklemi sağlamaktadır. Dolayısıyla çözüm kümemizde sadece 1 var. Doğru cevap D'dir.